Zaten Gürcistan ve İspanya maçlarını aldıktan sonra sonrası daha kolay olur diye düşünüyoruz. Bütün oyuncu arkadaşlar da teknik kadroda da aynı düşüncedeyiz. Tabii bunların hepsi bize çalışacağız. Genç kardeşlerimiz de çalışacak. Ama Cenab-ı Allah da sonuçta o çalışmanın karşılığını verir. Bizim inancımız var. Ben hep direkt katılacağız diye içimde bir inanç var. Zaten başkan adayı olduğumuz zaman da böyle yola çıkmıştık. Cenab-ı Allah nasip eder inşallah. Bu iki maçta provası olur. Ya takım galip geldiği zaman zaten ruhen de bedenen de dinlen, dinleniyorsunuz. Önemli olan başarıyı yakalamak. Çünkü sadece milli takım seksen milyonun evet milli takımı ama ben hep defalarca söyledim. Hem UEFA hem FIFA toplantılarına katıldığımız zaman da bir sürü Müslüman Ülke Federasyon Başkanlarıyla görüşüyoruz. Onlar başkanım seksen milyon olarak düşünmeyin. Yani Dünya Kupası'nda e, Müslüman aleminde e, milyonlarca insan e, Türkiye'nin başarısını bekliyor. Cenab-ı Allah inşallah onları da sevindirmek nasip eder. İşte bir önceki maçta Amerika'da evet sahada Amerika'yı yendik ama biliyorsunuz Gazze'de e, körpe çocuklarımız zalimin kahpe kurşunlarıyla genç yaşta bu dünyadan ayrılıyor. Bu galibiyeti onlara armağan ediyorum. Onları sevindirdiysek ne mutlu bize. Çünkü yani Türkiye milli takımı Amerika milli takımını yendi ama sonuçta oradaki manşetleri de takip ediyoruz. Türkiye Amerika'yı yendi diye geçiyor. Cenab-ı Allah inşallah bu zaferleri bütün Müslüman aleminde beklentisi olanlara da armağan ederiz. Dünya Kupası'nda başarılı oluruz. Ya tabii bizim takımlar biliyorsunuz da e, sezon sonu hep oyuncuların hepsi yorgun. Amerika'da sezonun ortasında. Ona rağmen talihsiz bir golle başladık ama daha çok daha farklı olabilirdi. Bunlar zaten prova işte. Bunları galibiyetle bitmesi önemli. Her geçen gün daha da iyi olacak arkadaşlar. İlk sefer karşılaşıyoruz. Meksika'da biliyorsunuz daha önce böyle çok büyük takımlarda oynayan yıldızları vardı ama son zamanlarda bizim kadar yıldızları yok Avrupa'da. Biz kendi takımımıza inanıyoruz ya. Yani Meksika'ydı veyahut da başka bir takım değil. Önce kendimize bakacağız, iyi çalışacağız, iyi mücadele edeceğiz. Sonucunda da akşam inşallah Meksika ile ilk maçımızda da galibiyetle ayrılırız. Ya iletişim zaten e, kolej havasının yaratılmasında çok büyük katkısı var hocamın. Bütün oyuncular seviyor. Biz de kendisini seviyoruz. Sağ olsun o da yani hoca başkan ilişkisinden daha ziyade bir dostluk ilişkimiz de var. Zaten genelde öyle oluyor benim ilişkilerim. UEFA başkanıyla, FIFA başkanıyla da aynı kişisel dostluklarımız var.
O ortam onlar sağladı. Biz de onlara destek oluyoruz. Hatta az önce beraber oturduğumuz yerde arkadaş geldi. Ya başkanım teşekkür ediyorum dedi. İlk sefer bir federasyon başkanını malzemecilerle beraber kahvaltı yaparken gördüm diye. Biz onlara ne kadar bütün en alttan en üste kadar olan ekibine ne kadar çok yardımcı olursak onlar da daha çok motive olur. Yani bu da dolayısıyla milli takımın her aşamasına yansır yani. Bizim de amacımız o. Biz burada hizmetkarıyız bütün kadronun. Ben hep söylüyorum, onu tekrar bir kez daha söyleyeyim. Ben e, Avusturya favoriydi biliyorsunuz Avrupa Şampiyonası'nın. Biz onu öyle sükseli bir şekilde yendikten sonra ben kesin final oynayacağız diye e, gözüyle bakıyordum. Hollanda'ya talihsiz bir şekilde elenince e, ben tabii o zamanlı asabiyeti bıraktık şimdi. O zaman daha asabiydim. Fazla tepki gösterince dokuz yaşında kızım dedi ki baba ne kızıyorsun dedi. Dünya şampiyonası var dedi. E git dedi futbolun başkanı ol, dünya şampiyonu olalım. Onun temiz kalbine inanıyorum ben. on iki gün kala kongreye aday olduk. Seçim nasip etti Cenab-ı Allah. Bu jenerasyonun bana göre e, dünya şampiyonasına direkt gitmesi gerektiğine inanıyorum. Onu da başarırız. Cenab-ı Allah nasip eder. Elbette ki gururumuzdu. Biz onu öyle görüyoruz. Ama dün oradaki atmosferi gördükten sonra e, inanın duygulanıyorsunuz yani. O vakfın dört buçuk dönüm bir arazide işte çocukların yüksek lisans yapmaya gelen çocukların misafirhanelerini yapıyorlar. İşte sınıflar var. Ama her karesinde Türkiye'nin e, her yöresinden bir e, motif bulabiliyorsunuz. Bütün malzemelerini de Türkiye'den götürdüler. İçeriye giriyorsunuz, bayraklara bakıyorsunuz. Türk bayrağı yanında bütün Türk Cumhuriyetlerin bayrağı var ama Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de bayrağı orada. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde Türklüğünü böylesine derinden yaşayan bir Nobel ödülü sahibi, yani e, duygulanmamak elde değil. Hocamız sağ olsun e, davet ettik. Bugün de maça da gelecek. İnşallah ayağı da uğurlu gelir. E, tabii bu, bu değerlere biz de saygı göstereceğiz. İşte onun için de Dünya Kupası'na Amerika'ya gelmemiz lazım. Ya o Türklüğün sembolü biliyorsunuz. Melih o konuda ceza almıştı. Hocamız da zaten, Aziz hocamız da bu konuda çok hassas. Melih'e verdiği kitapta da zaten ayrı özel bir not düştü. Görüntü güzeldi ya.
Güzeldi.
Evet, iki gün önce konuştuk. E, tabii o da üzüldü. İki sefer final oynadı. Finali kaybedince. İşte biz de onun üzerine dedik yakışır sana Dünya Kupası'nı kaldırmak. Cenab-ı Allah nasip etsin ona. İnşallah kaldırsın. Hakan çok önemli bir oyuncu. Önemli bir karakter. Hep söylediğim gibi zaten. Hani karakter olarak da tarihin en iyi karakterli kadrosu.
O da takımın beyni biliyorsunuz. Ama genç arkadaşlarımız var. Daha ismini duymadığınız gençler de katılacak. Yani bu kadroyu düşünün işte on senenin üzerinde bir arada oynayacak bir kadro. Az önce sorduğunuz gibi biz eskiden oynadığımız maçlarda karşı milli takım lejyoner dolu derdik yani. Şimdi işte bakıyorsunuz Türk milli takımında aynı lejyonerler var. Bir de genç yaşta hepsi. Her gittiğimiz ülkede sadece burada değil yani. Sadece Türkler değil yani. O ülkenin vatandaşları da Arda Kenan diye çıldırıyor bir resim çektirmek için. Bunlar tabii gurur kaynağı. Bunların çoğalması lazım. Çoğaldıkça da dünyada Türk futbolunun layık olduğu yere gelir. Muha-, muhakkak tabii yani orada coşkuyu yaşanacak bir sürü şehrimiz var. İki maçın Gürcistan deplasmanında oynuyoruz. Konya'da olmasında zaten oyuncu arkadaşlarımız orası uğurlu geliyor. Öyle bir düşünceleri var. Bir de Konya taraftarı da güzel sahip çıkıyor. Onların isteği üzerine İspanya maçını Konya, ötekilerin planlamasını yapacağız.
Tabii ki.
Ya çok geliyor ama sonuçta biz hocamızla e, beraber yürüyoruz. Onun da burada durmakla e, gurur duyuyor. Hatta dün otobüsten antrenmana giderken video gösterdi. İşte ben de Ela'nın her söylediğini söylüyorum diye Bodrum'a onu da tatile çağırmıştım. Dedi başkanım sen Ela'yı dinliyorsun. Benim de kızım işte programı yaptı. Onunla beraber e, tatile gideceğiz. Hatta videoyu gösterdi. Amerika maçını seyretmiş. İşte arkadaşlarından beraber. Bunların hepsi yabancı çocuklar. Türk formalarını giymişler. Maç sonunda da kamerada aynı Aziz Hocam'la yaptığımız kurt işaretini yaptılar. Yani sonuçta İtalyan bir hoca. Kendisi Türkiye'yi benimsiyor. Sahip çıkıyor. Kendini Türk gibi hissediyorum diyor ama sonuçta kızı başka bir ülkede maç seyrederken o duyguları yaşıyorsa demek ki aileye de sirayet etmiş. Onun için hocamla e, uzun yıllar milli takım başında başarılı bir şekilde hizmet eder. Başka bir düşüncesi yok zaten. Bizde de görev yaptı biliyorsunuz Galatasaray'da.
Benim fikrim.
Aynı, aynı düşüncedeyiz. Bugün de Guardiola'nın açıklamalarını duydum. Yani bunlar ya zaten e, bu e, Müslüman, Hristiyan veyahut da başka bir din meselesi değil ya. Bu çocukların böyle zalimce katledilmesine yani tepki göstermeyen bence insan değil yani. Bu yarın bizim çocukların başına geliyor Gazze'de de yarın onların çocukların başına gelmeyecek mi? Onun için onlara sahip çıkmak lazım. Ya bunlar bu açıklamayı yaparken farkındasınız yani bu kadar e, ekonomik olarak güçlü Müslüman ülkeler var. Onların bunların gösterdiği tepkinin onda biri kadar tepki göstermemelerine ben üzülüyorum. Yani yoksa Müslüman ülkeleri orada bu zulme karşı direnç gösterse ben anında biteceğini düşünüyorum. Allah onları ıslah etsin.
Bugün onların Gazze'deki çocukların başındaysa böyle devam ederse yarın onların başına gelecek yani. Onun için birlik içinde hareket etmelerini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. İşte binlerce kilometre uzakta milli takımı takip ediyorsunuz. Allah sizin de emeklerinizi boşa çıkarmaz. Akşam Türk halkına Meksika galibiyetini armağan ederiz.